Dostlarım selamlar. Bugünkü konumuz iki bin yirmi altı yılında gelmesini iple çektiğim, heyecanla beklediğim diziler olacak. Bu diziler arasında yeni başlayacak olan diziler var, geçmişte yayınlanıp tekrar dönecek olan diziler var. Adını hiç duymadığınız yepyeni diziler var, merakla beklediklerimiz var, var da var. Yani on tane dizi söyleyeceğim sizlere. Bunların içerisinde her türden dizi göreceksiniz. Onun dışında en son bir de bonus kısım yaptım. Değineceğim, böyle kısa kısa değineceğim diziler de olacak. Baktım ki liste çok daha uzun olacak. Dedim ben bu listeyi on diziyle sınırlayayım bu bölüm özelinde. Belki talep gelir. Daha fazla merak ettiğiniz diziler de olursa sonrasında duruma göre bir bölüm daha yaparız ya da canlı yayında da konuşabiliriz diye de düşündüm. Bu arada sizler yorumlara da yazmadan ya da söylemeden de ben direkt olarak cevap da vereyim. Muhtemelen aralığın son haftasında ya da üçüncü haftasında da zaten iki bin yirmi beş yılının en iyi dizileriyle ilgili de bir video yapıyor olacağım. Bu yıl gerçekten güzel diziler de izledik. Bunu da net olarak söylemek istiyorum. Şimdi gelin iki bin yirmi altıda merakla beklediğim on diziden sizlere bahsedeyim. İlk olarak benim çok ama çok sevdiğim bir komedi dizisi yıllar sonra geri dönüyor. Malcolm in the Middle ve dizinin ismini aslında şöyle çevirmişler. Malcolm in the Middle kısmı devam ediyor ve bir de ek olarak Life Still Unfair isimli bir ekleme de yapmışlar diziye. Bu anlamda da bir mini dizi olacağı söyleniyor ve ekip tekrar geri döndü. Bir kişi hariç Dewey karakterini canlandıran oyuncu akademik kariyere yöneldiği için ona benzer bir ismi kadroya dahil ettiler. Ben çok heyecanlıyım. Benim en çok güldüğüm ve en çok sevdiğim komedi dizilerinden bir tanesidir. Kadro döndü derken bu arada kadronun ana kahramanlarından birinin de Bryan Cranston olduğunu sizlere söyleyeyim. Hatta Walter White rolünü almasını sağlayan en önemli rolü de bu dizide canlandırdığı aile babası karakteri Hal rolüdür. O anlamda da bakalım nasıl olacak? Çok heyecanlıyım gerçekten, çok beğeniyorum ve ara ara da sizlere söylüyorum. Aslında Breaking Bad'in alternatif finali de bu D V D setlerinde de vardır hatta. Malcolm in the Middle dizisinde geçer. Oradaki sahnede de nelerin yaşandığına dair alternatif final yazarsanız videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelin ikinci diziyle devam edelim. Benim gibi yaşı otuzların üzerinde olan, kırklara da yaklaşmaya başlayan birinin çok yakından tanıdığı bir dizi söyleyeceğim. Buffy the Vampire Slayer. Bu diziyi mutlaka duymuş olabilirsiniz ki aranızda mutlaka izleyenler de zaten vardır. Buffy de geri dönüyor ve iki bin yirmi altı yılında dönecek eski efsanelerden bir tanesi de Buffy olacak. Kadroda Buffy Summers da var. Bu beni çok mutlu etti ve günümüzün teknolojisiyle, çekim teknikleriyle bir Buffy izlemek beni heyecanlandırıyor açıkçası. Bu diziyi de merakla bekliyorum. Dizinin değişen ismi ise şöyle: Buffy the Vampire Slayer New Sunnydale olacak. Bakalım nasıl yapacaklar, nasıl bağlayacaklar, olaylar nasıl ilerleyecek. Üçüncü sırada herkesin çok sevdiği, benim de özellikle ilk sezonunu aşırı derecede beğendiğim bir dizi var. Prison Break. Evet, Prison Break de geri dönüyor ama şöyle geri dönüyor. Kadro değişecek tamamen ama konu, konsept ilk sezondaki konsept aynı olacak. Yani yine bir hapisten kaçış teması izleyeceğiz. Kadronun tamamen değişeceğini söylediler ama sürprizler olabileceğini de söylediler. Yani aynı evrende geçecekmiş. O yüzden önceki sezonlardan isimleri de bir şekilde dizinin içerisinde görürsek benim için sürpriz olmaz ya da göndermeler de olabilir. Bu noktada da zaten isimler netleştikçe bilgileri de alıyor olacağız.
Buna sevindim mi diyecek olursanız hem evet hem hayır. Çünkü Prison Break bildiğiniz üzere çok güzel bir final yapmıştı. Yıllar sonra alternatif gibi de diyebileceğimiz, aslında alternatiften ziyade bir devam hikayesi diyebileceğimiz bir sezon daha çektiler. Bu sezon diziye zarar verdi. Normalde niyetleri diziyi uzatmaktı, tutarsa sevilirse diye. Ne yazık ki o sezonda tutmayınca, ki gerçekten çok kötüydü, diziyi tamamen bitirmek zorunda kaldılar. Ama muhtemelen dizinin yapımcıları halen daha biz bundan ekmek yeriz diye düşünüyor olacaklar ki dediğim gibi dizinin ismini kullanarak yepyeni bir kadroyla aynı diziyi çekmeye devam edecekler. Umarım iyi olur. Merakla bekliyorum. Çünkü dediğim gibi Prison Break'i ben çok seviyorum. Bakalım nasıl bir iş yapacaklar. Hep birlikte göreceğiz. Az önce dedim yani listede hem geçmişten gelen tekrardan çekilecek diziler var, hem beklediğimiz bazı dizilerin yeni sezonları var ki birazdan oraya geleceğiz. Bir de yeni diziler var. Hiçbir şey bilmediğimiz, hakkında herhangi bir bilgimizin olmadığı diziler de var. Bunlardan bir tanesi de Game of Thrones evreninden bir dizi. Olaylar çok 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 daha öncesinde geçiyor ve bu dizinin de ben fragmanına baktığımda açıkçası bana heyecan verdi. Farklı bir tarz olduğunu gördüm. Normal bildiğimiz o Game of Thrones tarzından biraz daha uzak. Hatta biraz daha işin içerisinde mizahi ögelerin de olduğu, bir yandan da çok kanlı savaşlar da görebilme ihtimalimizin olduğunu düşündüğüm bir dizi. Dizinin ismi ise A Knight of the Seven Kingdoms. Bir şövalyenin hikayesini izleyeceğiz. Bir savaşçının hikayesini izleyeceğiz. Ben bu diziden nedense ümitliyim. Yani güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Ben House of the Dragon dizisinden ne yazık ki benzer tadı alamıyorum. Yani başlangıç çok iyi olsa da Game of Thrones kalitesi çok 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 yukarıda bir kalite olduğu için belki de bununla alakalıdır bilmiyorum ama bir de iptal edilen bir Jon Snow dizisi vardı ki umarım ileride o diziyi de tekrar yapmaya karar verirler. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu diziden umutluyum. iki bin yirmi altı yılında bence bu dizinin adını da çok fazla duyacağız gibime geliyor. Şimdi gelin iki bin yirmi beşte zaten gündemi çok meşgul eden, aklımızda yer eden, merak ettiğimiz yeni sezonunu iple çektiğimiz birkaç diziye geçelim. Bunlardan bir tanesi tabii ki Severance olacak. Mark ve Helen'in hikayesi öyle bir yerde kaldı ki, zaten Mark'ın yaptığı nokta öyle uç bir yerde kaldı ki spoiler vermeyeceğim için bu videoda çok detaylara girmek istemiyorum ama gerçekten aksiyonu tam tepe noktada bıraktılar. Olayların en patladığı noktada bıraktılar ki Severance da aslında tempo olarak belirli yerlerde çok böyle yavaş yavaş ilerleyen bir dizidir ama tempoyu yükselttiği zaman da sizi böyle şoka sokar gerçekten. İlk sezon finali çok güzel bir yerde bitmişti. İkinci sezon finali çok daha yukarıda bitti. Ben bu sezonu iple çekiyorum. Çok gizemli bir dizi ki yeni sezonda muhtemelen zaten bölüm bölüm incelemesini de yapıyor olacağım. Ki biliyorsunuz ikinci sezonu çok geç gelmişti. Bunun temel nedeni grev konusu olsun. Belirli birkaç noktada da sıkıntılar yaşadılar. Süreç çok uzamıştı ama bu sefer beklediğimiz gibi olmayacak. Daha erken bir süreçte, yani yıl içerisinde diziyi izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Kadro da çok güzel. Her şey çok güzel. Severance izlemediyseniz özellikle güzel bir şey sizin için. Çünkü bu diziyi izleyip yeni sezona da yetişebilirsiniz. Mutlak surette izlemenizi öneriyorum. E şimdi tabii ki Severance demişken aynı platformun bir diğer sevdiğim dizisi olan Silo. Silo da çok güzel bir yerde bitti. Silo'ya dair şunu söylemek istiyorum. Juliette Nichols'ın hikayesi zaten çok güzel, ona bir eleştirim yok ki bildiğiniz üzere bir kitap serisinden de uyarlanıyor. O yüzden spoiler olabilecek çok nokta var. Kitabı okuyan arkadaşlar da bazen yorumlara yazıyorlar. Buna da çok dikkat ediyorum, okumamaya ya da işte farklı sıkıntılar yaşamamaya. Ama şunu söylemek istiyorum. İlk sezon çok daha akıcı güzel bir dizi izledik. İkinci sezonda temponun biraz böyle düştüğünü, Yani kalitenin düştüğünü söyleyemem çünkü son iki bölümde bunu çok güzel toparladılar ama daha çok böyle bir geçiş sezonu gibiydi. Ama yeni sezon çok daha umutluyum. Çünkü hikaye güzel bir noktaya evrildi. Belirli cevaplar da aldık. Ve bu sezon daha mücadeleci, daha böyle çarpıcı bir sezon olacak gibime geliyor. Bu arada zaten dizinin kadrosu da muhteşem. Rebecca Ferguson'ı zaten çok beğeniyorum. Aynı zamanda Tim Robbins gibi bir efsane oyuncunun da dizide yer alması ki rolü de çok iyi bu arada. Diziye büyük bir renk katıyor. Bence çok güzel bir dizi ki yeni sezonunu iple beklediğim dizilerden biri olacak iki bin yirmi altı yılında. Sıradaki dizi The White Lotus. Ben bu diziye bayılıyorum. Neden seviyorum The White Lotus'u biliyor musunuz? Hem böyle aslında bir katil kim teması var, hem kimler ölecek teması var. Her sezonun başlangıcında farklı bir ülkede bir sahneyle başlıyor olaylar. Ölüm yaşandığını görüyorsunuz. Kimin öldüğünü görmüyorsunuz, kimin öldürdüğünü görmüyorsunuz ve bunu çözmeye çalışıyorsunuz sezon boyunca. Her sezon kadro değişiyor ve çok ünlü, çok önemli oyuncular dizide yer alıyorlar. Hatta ünlü şarkıcılar da diziye konuk olarak oyuncu oluyorlar. İnanılmaz bir prodüksiyon. Bir sezonu Hawaii'de geçti, bir sezonu Tayland'da geçti, bir sezonu İtalya'da geçti ki yeni sezon Fransa'da geçecekti yanlış hatırlamıyorsam. Mükemmel bir dizi. Ben çok seviyorum. Çok da güzel bir şarkısı vardır, açılış introsu vardır, ona da bayılıyorum. Ben bu diziyi seviyorum. İzlemediyseniz de mutlak suretle öneriyorum. Gerçekten bir başyapıt, kusursuz bir dizi. iki bin yirmi altıda da yeni sezonu gelecek. Sırada sizlerin de ara ara bana yorumlarda yazdığınız ve benim de sürekli olarak aynı cevabı verdiğim, geldiğinde bölüm bölüm inceleyeceğiz dediğim bir dizi olan From var. From da aslına bakarsanız ilk sezonlarında çok heyecanlı, çok güzel başlayan bir diziyken bu heyecanı sanki son sezonda biraz olayları sündürmeye götüren bir dizi haline geldi diyeyim. Eleştireceğim çok noktası var ki bir inceleme videosu yapmıştım. İzlemeyenler varsa da o videoya da bakabilirler kanalımda. From dizisinden de aslında şöyle umutluyum. Yani artık bir şeylerin gelişmesi gerekiyor ki final bölümünde aslında sezon finalinde, son sezon finalinde bize güzel bir kapı bırakmışlardı. Yine spoiler vermek istemiyorum ama bir karakterle alakalı, adamın kızı diyeyim ben, siz anlayın ne demek istediğimi. Bu konu diziye bir boyut katabilir. Yani dizinin de bir aksiyon teması olacağını düşünüyorum. Artık belirli cevaplar almamız gerektiğini düşünüyorum. Ve mümkünse Fatima karakterini görmek istemiyorum. Bunu söyleyebilirim. Bundan bence bir sıkıntı olmaz. Karakteri sevmediğim için. Bakalım ne olacak. From'u da heyecanla bekliyorum. Çünkü çok zaman geçti. Artık bu diziyi de izleyelim. Yeni sezonu görelim istiyorum. dokuzuncu sırada The Boys var. The Boys, şöyle anlatabilirim The Boys'u. Gördüğüm en cüretkar, en çarpıcı dizilerden bir tanesi. Müthiş bir prodüksiyon var. Hiçbir sınır yok dizide. Gerçekten inanılmaz efektler, inanılmaz görsellik, inanılmaz bir oyuncu kadrosu. Her şey muhteşem ve çok büyük bir bütçe ayrılan, çok böyle acayip şekilde emek verilen bir dizi. Ve Eric Kripke'nin de işin başında olduğunu düşünürseniz bu gayet normal. Final sezonu olacak ve çok büyük bir savaş bizi bekliyor. Ki paylaşılan yeni görselleri gördünüz mü bilmiyorum. Görmediyseniz de ben şu an videoyu eklemişimdir. Kenarlarda, köşelerde göreceksiniz. Çok çarpıcı, çok epik bir final sezonu gelecek. Bence yılın en çok ses getirecek işlerinden bir tanesi olacaktır. Dediğim gibi çok büyük emek verildiğini hem görüyorum hem okuyorum. Dizinin yayın tarihi de yaklaştığında zaten yeni bilgiler de ediniyor oluruz. Diziden çok mutluyum. Bakalım ne yapacaklar. on numaraya tabii ki on numara diziyi sakladım. Bana göre iki bin yirmi beşin videosunda da zaten yer vereceğim ama yılın dizisi olan diziye geldi sıra. Dexter Resurrection. Dexter Bir döndü pir döndü. Müthiş oyuncu kadrosuyla döndü. Çok güzel bir hikayeyle döndü. Bizi heyecanlandırdı. Eski lezzeti kısmen de olsa belirli yerlerde verdi. Bazı yerlerde eleştirdik ama genel olarak yani yüzde seksen, yüzde doksan belki de çok sevdik. Çok beğendik. Müthiş bir dönüş. Ki en çok beni mutlu eden nokta şu. Hem aslında dizinin o New Blood kısmındaki final bölümünü kurtaran ve iyi bir raya sokan bir Dexter'a dönüştü olaylar. Hem de dinamikler değişti. Şehir değişti, konu değişti, konsept değişti ve bize bırakılan sezon finali çok güzel bir yerde kaldı. Çok heyecanlıyım dizi için ve büyük bir bütçe ayrılacak dizi için de. İlk sezon aslında bir deneme yanılma dizisi gibiydi bu sezon özelinde ki kadroya büyük bir harcama yapılmış olsa da bu sezon işler daha da iyi gidecek gibi görünüyor. Çünkü kanal da zaten bu diziye daha fazla bütçe verebilmek için Dexter Original Sin dizisini bile iptal etmek zorunda kaldı ve bu diziye bütün bütçeyi aktaracaklar. Çok umutluyum. Ve gelen bilgilere göre bildiğimiz net şeyler şu an için dizi New York'ta olacak bu sezonda da. Oyuncu kadrosuna yeni gelecek isimler henüz belli değil ama haberler tabii ki düşecektir. Onun dışında zaten bilgiler geldikçe özel videolar yapacağım. Ki Dexter Resurrection'ı söylememe bile gerek yok. Çıkar çıkmaz zaten yine bölüm bölüm inceliyor olacağız. Dexter çok sevdiğim bir dizidir ve Dexter Resurrection da bizim için çıtayı çok güzel bir yere koydu. Dediğim gibi videosu gelecek ama burada da söyleyeyim. Bana göre iki bin yirmi beş yılının en güzel dizisiydi. E şimdi iki bin yirmi altıda beklediğimiz on diziden bahsettik dedim ya, hani biraz da bonus kısımlardan bahsedeceğim demiştim sizlere. Birkaç dizi var not aldığım. Yeni sezonları gelecek bazılarının, bazıları yeni başlayacak. Size onlardan da bahsedeyim. Ama şu anda aklıma geldiği için söyleyeyim. Harry Potter dizisi olacak bildiğiniz üzere. Harry Potter'ın dizisi iki bin yirmi altıda olmayacağı için ben bu listeyi almadım. iki bin yirmi yedi yılında geleceği söyleniyor. Şu an ben videoyu çektiğim tarihte Voldemort karakteri halen belli değildi. Hala söylentiler var. Cillian Murphy söylentisi gördüm. Bir tane farklı bir kadın oyuncu üzerinden bir söylenti gördüm. Bana çok absürt geldi ama olur mu olur. Biliyorsunuz Snape karakterinin hangi oyuncuyu canlandıracağını. Yani işler nasıl gidecek hep birlikte göreceğiz. Harry Potter dizisi de tabii ki çıkar çıkmaz izlemeyi tabii ki düşünüyorum ama bakalım, çok umutlu muyum? En büyük endişem Yüzüklerin Efendisi dizisinde Rings of Power'da neler yaşandığını hatırlıyorsunuz. Umarım öyle bir sıkıntı yaşanmaz. Onun dışında yine önceki sezonlarını çok sevdiğim ve iki bin yirmi altıda dönecek tabii ki çok güzel diziler de var. Mesela bunlardan bir tanesi The Pitt ki iki bin yirmi beşin en iyi dizileri videosunda yer vereceğim dizilerden bir tanesi de The Pitt dizisi. Eğer hastane temalı dizileri seviyorsanız, acil servis temalı bir dizi seviyorsanız bu diziyi mutlaka izleyin. The Pitt de bu arada yeni yılın hemen ilk ayında gelecek. Müthiş bir diziydi. Bu arada dizide oynayan oyunculardan bir tanesi de Bryan Cranston'ın kızı. Ben de bunu çok yeni öğrendiğim için aklıma gelmişken size de paylaşmak istedim. Babasından genleri gerçekten çok güzel almış. Çok da iyi bir oyuncu. Bu durumu da okuduğumda çok şaşırmıştım. Benim için de güzel bir bilgi olmuştu. Dediğim gibi The Pitt de bu sene gelecek güzel dizilerden bir tanesi. Bonus dizilerden bir diğeri Beef dizisi. Netflix'te bir sezon yayınlanmıştı. Çok absürt, çok komik, eğlenceli, yer yerde böyle çok karanlık bir diziydi. Beef'in de yeni sezonu bu sezon gelecek. O da ara verdi, uzun yıllardır gelmedi ama değişik bir atmosferi var. O dizinin de yeni sezonunun geleceğini gördük. Bir diğer dizi yine bende çok büyük aslında hayal kırıklığı yaratan dizilerden bir tanesi olan Üç Cisim Problemi. Üç Cisim Problemi'nin de yeni sezonu bu sene gelecek. Neden hayal kırıklığı yarattı? Yazarlar biliyorsunuz, Game of Thrones'un yazarları. Bütçe çok fazla, çok emek verildiği söylenen bir diziydi ama o beklenen ivmeyi yakalayabildi mi? Sizlere de sorayım. Ben açıkçası O böyle beğeniyle, o büyük keyifle, heyecanla izleyemedim ama umarım iyi bir sezon gelir ve dizi de güzel bir noktaya gelir ki çok ara veren dizilerden biri oldu üç Cisim Problemi de. Ve bir tane de şu an aslında çok kısıtlı bilgilerimiz olan ama bu sene geleceği belli olan bir dizi var. The Madison. The Madison'ın da kadrosunda Kurt Russell gibi oyuncular var. Bu arada Jack karakterini canlandıran Lost'taki Matthew Fox da yıllar sonra The Madison dizisinde yer alacak. Diziyi Taylor Sheridan yapıyor. Yellowstone olsun, Tulsa King olsun, zaten biliyorsunuz o türün yine bir benzeri olacak. Bir western dizisi olacağı söyleniyor. Mükemmel bir kadrosu var ki Michelle Pfeiffer da vardı galiba kadroda. Oldukça iddialı bir kadro var. O dizide bakalım nasıl olacak, onu da merakla bekliyorum. Sevgili dostlarım, bu listeye daha birçok dizi eklenebilirdi ama dediğim gibi bende en çok heyecan uyandıran diziler bu şekilde bu sene özelinde. Tabii ki listeye Pluribus dizisi de eklenebilir. Onun dışında birkaç dizi daha eklenebilir ama Pluribus şu an ben bu videoyu çektiğimde devam ettiği için ve zaten yeni sezon onayı da aldığı için bir nevi onu bu videoda yer vermek istemedim. Çünkü dediğim gibi güncelliğini de koruduğu için, devam da ettiği için onu zaten inceliyor olacağız. Ama yıl içerisinde hem bizi heyecanlandıran hem de çıkacağı belli olan hem de yeni dizileri de böyle harmanladığım bir video olsun istedim. iki bin yirmi altıda zaten hepsinden bahsediyor, değiniyor olacağım. Benim unuttuğum, gözden kaçan, anlatırken aklımdan giden diziler varsa da sizler de zaten yorumlara mutlaka ekleyin. Beraber değerlendirelim. Onun dışında da zaten yorumlarınızı anında okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.